Herkese merhaba, ben Gizem Gökdemir. Bugün sizlerle bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek bir yoga çalışması yapacağız. Şu anki pandemi sürecinde de bedenimizi hem rahatlatacak, aynı zamanda bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirip zihnimizi de rahatlatıp sakinleştirecek, stresten ve kaygıdan uzaklaştıracak güzel bir çalışma. Hazır hissettiğinizde matınızı sererek benimle bu pratiğe başlayabilirsiniz. Öncelikle sırt üstü uzanarak başlayacağız. Yavaşça omurları yere bırak. Küçük bir nefesle başlayalım. Bacakları mat genişliğinde açabilirsin. Sağ avuç içini göbek deliğine yerleştir. Sol avuç için göğüs kafesinde olsun. Gözleri yavaşça kapat. Karnından göğsüne nefesini doldur. Rahat bir şekilde göğüs kafesi ve karnından boşalt. Nefesin burun kanalından girerken ki o hissini karnına, göğsüne ve tüm vücuduna dağılışını izle. Ve 3 nefes bedeninle ve nefesinle baş başa kal. Bütün çalışma boyunca burun kanallarından nefesini al. Tekrar burnundan sakince nefesini boşalt. Gözlerini arala. Dizlerini karnına çek ve sarıl. Beli tamamen yere yerleştir. Sağa sola doğru sallan. Omurlarını yere doğru bas ve sırta küçük bir masaj yapıyoruz. Al derin nefesini. Nefesini boşaltırken kollarını iki yana doğru aç ve iki dizini de sağ tarafına doğru devir. Başını ise sola doğru al. Tekrar dizleri karnına çekip diğer tarafa yatırırken bakışlarını ise tam tersi tarafa al. Nefesle beraber devam edeceğiz bu çalışmaya. Nefesini alırken bir sağa bir de sola.
Tekrar dizleri karnı çek. Nefes verirken diğer tarafa. Nefesini alırken yavaşça sola ve nefes verirken sağ tarafa doğru bacakları düşür, bakışlar diğer tarafta. Ve son kez dizlerini tavana bakacak şekilde çevir. Ayak tabanların yerde. Ellerimi topuklarıma değebileceğim şekilde yere yerleştirdim. Bacaklarım kalça genişliğini koruyor. Avuç içlerim yerde. Nefesimi alırken belimi tamamen yere doğru bastırdım. Leğen kemiklerimi hafifçe tavana doğru çeviriyorum. Nefesini boşaltırken belinde hafif bir boşluk yarat. Göğsünü biraz yukarı doğru çevirmeye çalış. Leğen kemiklerini ise aşağı doğru çek. Aldığın nefesle karnı çek içeri, beli tamamen yatır. Verdiğin nefesle beli hafifçe boşluk yarat. Tekrar aldığın nefesle karnı çek içeri, beli tamamen yatır. Ve verdiğin nefesle nötr omurgaya gel. Sağ ayak bileğini sol dizine yerleştir. Sol dizi karnına doğru çek. Ayak tabanı yerle teması kesilsin. Sağ kolumu boşluktan geçirdim. Sol elimle dışarıdan yakalıyorum. Yavaş bir şekilde sol dizi karna doğru çekmeye çalış. Sağ kalçandaki o yanmayı hisset. Sol dizi karna çekerken omuzları yükseltme, omuzlar düşük olsun. Bedenin olabildiğince rahat. Çok fazla çekmene hiç gerek yok. Sadece sağ kalçandaki açılmayı, uzamayı hissetmen yeterli. Elleri çöz, sol ayak tabanı yerde. Sağ ayak tabanını da yere bırak. Sol ayak bileğini sağ dizine yerleştir. Sağ bacağı kendine doğru çek. Sol kol boşluktan geçerken sağ elini de dışarıdan yakala. Ve sağ dizini karnına doğru yavaş yavaş çekmeye çalış. Sol kalçadaki o açılmayı hisset. Al nefesini burada. Ve sakince boşaltırken elleri çöz. İki ayak tabanını da yere yerleştir. Avuç içlerim yerde. Topuklar kalçama yakın. Bacaklarımın arasını açmıyorum. Belimi tamamen yatırdım. Kalçamı hafifçe yukarıya doğru yükselttim. Omzuma kadar yükseliyorum. Kalçam sıkı. Verdiğim nefesle omurları tek tek yere doğru bıraktım. Kalçam yerde. Ve nötr omurgaya geliyorum. Yani normalde ayakta durduğumuz zaman bir bel boşluğumuz oluşuyor. Sırtımız tamamen düz değil. Hafif bir bel boşluğunu yaratman gerekiyor. Sırtı, beli tamamen yere yapıştırma. Şimdi belini tamamen yere yerleştir. Kalçayı hafifçe yükselt. Yukarı omurları yukarıya doğru hafifçe kalçayı sıkarak it.
Verdiğin nefesle tek tek omurlarını yere doğru bırak ve nötr pozisyona gel. Karnı çek içeri, omurları yükselt yukarıya. Kalça sıkı ve nefes ver. Omurları tek tek yere doğru bırak. Sağ ayak bileğini sol dizine yerleştir. Aldığın nefesle kalçanı yükselt yukarı. Verdiğin nefesle omurları tek tek yere bırakıp kalça yerde. Dizi de olabildiğince yana doğru açmaya çalış. Dizini tavana çevirme. Aldığın nefesle yüksel. Verdiğin nefesle omurları tek tek yere bırak. Son kez nefesini alırken yüksel yukarıya, kalça sıkı. Verdiğin nefesle omurları yere doğru bırak. Evet, omurgaya gel. Sağ ayak tabanı yere yerleştir. Sol ayak bileğini sağ dizine yerleştir. Sağ ayak tabanım yerde, sağ bacağımdan destek alarak karnımı içe doğru çekiyorum. Belimi yere yapıştırdım ve kalçayı, omurları yukarıya doğru itmeye çalış. Kalçam sıkı, yukarı doğru itiyorum. Verdiğin nefesle omurları yere bırak. Kalça yerde. Tekrar aldığın nefesle karnı çek. Kalçayı, omurları yukarıya yükselt. Verdiğin nefesle sırtını, belini, kuyruk sokumu ve kalça yerle buluşsun. Son kez nefesini alırken omurları yükselt yukarı. İt kalçayı yukarıya. Verdiğin nefesle omurları tek tek yere doğru bırak. Ayak tabanlarını yere bas. Ellerden destek alarak yavaşça dirseklerin üstüne, dilersen ellerini de üzerine yerleş. Ellerin üzerine yerleştiğinde omuzlarını kulak memene yaklaştırma. Omuzlar düşük. Sağ dizimi karnıma çektim ve yavaşça karşıya doğru uzatıyorum. Tekrar dizi karnına çek ve ayak tabanını yere bas. Sol dizi çek karnına, masa pozisyonu, tek masa ve parmak ucu point olacak şekilde uzat. Tekrar dizi karnına çekerek yere bırak. Eğer bunda rahatsan ellerini dizinin arkasına al. İki dizini de karnına çek ve çift bacak uzasın yukarı. Tekrar dizi karnına çek ve ayak tabanını yere bas. Zorlanıyorsan dirseklerde yapabilirsin. Deneyimle hangisi senin için daha rahat? Yukarı. Çek dizleri, bas ayak tabanını, tekrar diz karnına, yukarı, dizleri karnına, ayak tabanı yere. Eller dizinin arkasında. Çek dizleri karnına, iki bacağı da uzat yukarı. İki nefes kal burada. Sakince boşalt. Tekrar derin nefesini al. Nefes verirken dizleri kır, ayak tabanlarını yere bas. Bacaklarını iki yana doğru aç.
Ellerini dizine yerleştir. Çeneyi göğüs kafesine bırak ve omurlarını tek tek geriye doğru it. Sırtım olabildiğince kamburlaşıyor. Aldığın nefeste göğsünü karşıya doğru aç, omuzları geriye al. Verdiğin nefeste karnı çek içeri. Çeneyi göğüs kafesine bırak. Aldığın nefeste göğsünü karşıya doğru aç. Kürek kemiklerini arkada sıkıştır. Verdiğin nefeste göğsünü kapat. Sırtı geriye doğru ver. Çene göğüs kafesinde. Aldığın nefesle göğsünü karşıya doğru aç. Yavaşça nötr pozisyona gel. Ayak tabanlarını birleştir kelebek için. Ellerinle ayaklarından yakala. Dirseklerini alt bacaklarına yerleştir. İki yana doğru iterken karnını da topuklarına yaklaştırmaya çalış. Al derin nefesini burada. Omuzları yükseltme. Nefes verirken başı biraz daha dizine doğru bırak. Tekrar derin nefesini al. Nefes verirken biraz daha öne doğru katlanmaya çalış. Ellerini matın ilerisine al. Ve ileriye doğru uza. Ayak tabanların halen daha birbirini itsin. Nefesini alırken omurları aşağıdan yukarıya yuvarla. Bacakları kapat ve çocuk pozisyonuna gel. Kalçam topuklarımda. Ellerimi ileriye doğru uzatıyorum. Eller ileriye doğru uzarken matının uzun kenarından yavaşça yakalayıp kolları ileri doğru al. Göğsünü de olabildiğince matına yaklaştırmaya çalış. Kalça yukarıda. Göğsü ve çeneyi matına yavaş yavaş ağırlaştır. Al nefesini. Nefes verirken biraz daha göğsü yere doğru bırakmaya çalış. Nefes alırken ellerden destek al. Kalça topuklarda. Bir nefes dinlen. Verdiğin nefeste ellerle ileriye doğru uza. Göğsünü yere doğru bırak. Nefesi sakince boşalt. Omuzları da yere doğru bastır. Göğsü de yavaş yavaş yere bırakmaya çalış. Nefes alırken ellerden destek al. Kalça topuklarda. Omurgayı hafifçe yuvarla ve dört ayağa gel.
Kalça genişliğini ve omuz genişliğini kontrol et. Sağ kolunu başının üstünden yukarıya doğru uzat. Nefes alırken ve nefes verirken sağ kolunu matının köşe kısmına yerleştir ve kolu hafifçe yere doğru bastır. Sol avuç içim yere itiyor. Alnını hafifçe yere bırakabilirsin. Burada kolunu birazcık daha koltuk altını yere doğru bırakmaya çalış. Aldığın nefesle yüksel yukarı, kalbini aç. Verdiğin nefesle kol uzasın matının köşe kısmına. Başı hafifçe yere bırak. Ve aldığın nefesle son kez yukarıya doğru yüksel. Sağ avuçunu matına yerleştir. Sol kolu uzat başının üstünden, kalbini aç. Verdiğin nefesle sol tarafa hafifçe matının köşe kısmına elleri yerleştir. Başının ortasına da matı yerleştirebilirsin. Nefes alırken sağ elimden destek alıp göğsümü açıyorum. Verdiğin nefesle yavaşça matının köşesine getir. Sol elini başında matına bırak. Aldığın nefesle yüksel tekrar. Verdiğin nefesle sol avuçunu matına yerleştir. Kalçayı hafifçe topuklara doğru getir ve bacaklarını matının önüne doğru uzat. Kalça genişliğini al. Sağ dizini kır ve ayak tabanını sol uyluğuna yerleştir. Sağ diz olabildiğince yere yakın. Nefes alırken ellerinle sol bacağı uza. Karnını ve başını sol dizine yaklaştır. Nefes alırken ellerini sağ tarafa doğru ilerle. Başını sağ dizine yaklaştırmaya çalış burada. Ve tekrar merkeze, ortaya doğru gelerek sola doğru ilerle. Ellerle sol bacağından yakala, başını dizine yaklaştır. Sol diz arkasındaki uzamayı hisset. Nefes alırken yüksel. Sağ bacak uzun, sol dizi kır, ayak tabanını uyluğuna yerleştir. Sol dizi olabildiğince yere yaklaştır. Ellerle sağ bacağı yavaşça ilerle. Karnını uyluğuna, başını da dizine yaklaştır. Nefes alırken ellerle sola doğru ilerle. İki elinle sol dizini yakalayarak gövdeni biraz daha sol bacağa çevirebilirsin. Nefesini alırken sağ tarafına doğru gel. Sağ bacağından iki elinle yakala, başını dizine yaklaştır. Her nefeste biraz daha karnını uyluğuna yaklaştırmaya çalış.
Nefesi boşaltırken yüksel. Ayak tabanlarını yere yerleştir ve omurları tek tek yuvarlayarak yükselt. Sağ dizini karnına çek, sol bacak uzun. Sol elinle sağ dizini yakala ve sola doğru devir. Bakışlarını ise tam tersi tarafa al. Yani sağ tarafa doğru dönebilirsin. Dizi olabildiğince yere yaklaştırmaya çalış. Burada sağ omzun yere değmiyor olabilir. Onu da yere doğru ağırlaştır. Al nefesini, sağ bacağı uzat, sol dizi çek karnına. Sola doğru, sağ tarafına doğru sol dizini yatır. Ve bakışlarını sola doğru al. Beldeki o burguyu ve rahatlamayı hisset. Sol omzu da yere yakınlaştır. Nefesini alırken çek dizleri karnına, sarıl. Ve şavasana için bacakları mat genişliğinde aç. Kollar bedenin iki yanında. Gözleri yavaş yavaş dilersen kapat. Dilersen gözlerini yumuşatarak tek bir noktaya da odaklanabilirsin. Topuklarından başının tepesine kadar bedenini gözlemle. Bacakların, omurgan, göğüs kafesin yere doğru ağırlaştığını hisset. Yüz kasların rahatlamış ve yere doğru ağırlaşmış. Bedeninde herhangi bir kasılma mevcutsa nefesini o bölgeye yönlendir. Ve o bölgenin ağırlaştığını ve gevşediğini hisset. Aklına düşünceler gelebilir. Düşüncelerin içerisine girme. Kendine şefkat göstererek tekrar yavaşça nefesine odaklan. Burun kanalından giren nefesi boğazında, göğsünde, karnında ve bütün vücudunda hisset. Peki bedeninden çıkan nefes nasıl? Sıcak mı? Burnunda herhangi bir titreşim yaratıyor mu? Dilersen bunları da izleyebilirsin.
El ve ayak parmaklarını yavaşça oynatmaya başla. Başını sağa sola hafifçe çevir. Burnundan derin nefesini al. Ve ağzından sakince boşalt. Tekrar burnundan derin nefes al. Ağzından boşalt. Bacaklarını birleştir. Kolları başının üstünden uzat. Dizleri hafifçe karnına çekip sağ tarafına dönebilirsin. Kendine sarıl burada. Her zaman kendini sev.
Hazır hissettiğinde ellerinden destek al ve rahat bir oturuşa gelebilirsin. Avuç içlerini kalbinin ortasında birleştir, çeneyi göğüs kafesine bırak. Pratiğini sağlıklı bir bedenle tamamladığın için kendine, bedenine, kalbine ve ruhuna teşekkür et. Gözlerini öncelikle bedenine arala, sonrasında yavaşça başını yükseltebilirsin. Namaste. Benimle beraber bu pratiği yaptığınız için herkese teşekkür ediyorum. Hepinize şifa olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi soru ya da görüşlerinizi YouTube'dan ya da Instagram'dan da bana iletebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.